Allah Azze ve Celle Ramazan fırsatını Müslümanın ayağına getiriyor. Al diyor bak sana. Cehennemin kapılarını kapatıyorum. Rahmet kapılarını açıyorum. Şeytanları zincire vuruyorum. Amelleri kat kat katlıyorum. Her gece cehennemden kullarımı azat ediyorum. Her gece cennet defterine bazı kullarımın isimlerini yazıyorum. Al sana fırsat. Bu fırsattan istifade et diyor Allah Azze ve Celle. Anlamadın diyelim. Yani Ramazan ayından da istifade etmedin. Onda da nefsine uydun, hevana uydun. Bu sefer Ramazan ayının son on gününde Allah Azze ve Celle senin için Kadir Gecesi'ni yaratıyor. Bin aydan daha hayırlı olan ve sen o günü değerlendirebilirsen bin ay aralıksız bir şekilde Allah'a kulluk yapmış gibi amel defterini dolduracağın bir ayı Allah Azze ve Celle senin için yaratıyor, sana fırsat olarak veriyor. Bunlar hepsi ne kardeşler? Bunlar hepsi Allah'ın kullarına olan merhametidir. Yaratan olduğu için neyin kullara daha faydalı olacağını bildiğinden kullarının faydasına olan şeyleri kullarının ayağına fırsat olarak getirmesidir. Ramazan'ın getirmiş olduğu ilk fırsat Allah Azze ve Celle'nin rahmetidir. Normalde hiçbir saniye ve hiçbir an yoktur ki her birimiz Allah'ın rahmetinin muhatabıyız mutlaka. Yani şöyle bir durum yoktur. Kulun Allah'ın rahmetine mazhar olmadığı hiçbir saniye ve hiçbir an yoktur. Eğer Allah sana merhamet etmese nefes bile alamazsın. Allah sana merhamet etmese bir an sana hayat bulman, vücut bulman dahi mümkün olmaz. Allah Azze ve Celle sürekli kullarına merhamet eder. Fakat bazı zamanlarda Allah kullarına daha fazla merhamet eder. İşte Ramazan ayı da bunlardan bir tanesidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ramazan ayı mübarek bir aydır. Ramazan ayı geldiği zaman Allah rahmet kapılarını açar. Ramazan ayı geldiği zaman Allah rahmet kapılarını açar. Kim Allah'ın rahmetinden kana kana içmek istiyorsa, kim Allah'ın rahmetinin kendisine isabet etmesini istiyorsa bilmelidir ki Ramazan Allah'ın rahmetinin sağanak sağanak Müslümanların üzerine yağmış olduğu bir aydır. Allah'ın rahmeti olmasaydı ne olurdu? Bu sorunun cevabını veriyor Allah Azze ve Celle. Mesela buyuruyor ki bir ayet-i kerimede Allah çok genel bir ifade. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ وَأَنَّ اللّٰهَ تَوَّابٌ حَكِيمٌ. Allah'ın rahmeti ve merhameti olmasaydı sizin haliniz nice olurdu diyor Allah Azze ve Celle. Hiç düşündünüz mü? Allah size merhamet etmese, Allah'ın sizin üzerinizde fazlı olmamış olsa sizin haliniz nice olurdu? Hiç düşündünüz mü diyor Allah Azze ve Celle. Ne olurdu biliyor musunuz? وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَاتَّبَعْتُمُ الشَّيْطَانَ اِلَّا قَلِيلًا. Eğer Allah'ın rahmı ve fazileti sizin üzerinize olmasaydı sizin azınız müstesna tamamınız şeytana tabi olur, şeytanın peşinde helak olur giderdiniz diyor Allah Azze ve Celle. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَى مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ أَبَدًا. Allah'ın rahmeti ve fazlı olmasaydı sizden bilinip arınıp temizlenmesi mümkün olmazdı diyor Allah Azze ve Celle. Allah rahmet ettiği için sen arınıyorsun. Allah rahmet ettiği için, sana fazlından verdiği için sen kendini temizleyebiliyorsun. Allah'ın rahmeti ve fazileti olmasaydı sizin temizlenmeniz mümkün değildi. Allah'ın rahmeti olmasa peygamberler de dahil olmak üzere yeryüzündeki tek bir canlı cennetin kokusunu dahi duyamazdı. Bırakın cenneti görmek, cennete girmek, cennetin kokusunu dahi duyamazdı. Bunu peygamber söylüyor. Sizden birini amelinin cennete götürmesi mümkün değildir diyor Allah Resulü. Sen de mi ey Allah'ın Resulü diyorlar. Ben de. Eğer Allah beni rahmeti ve fazileti ile kuşatmazsa ben de kendi amelimle cennete gidemem diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah azze ve celle seni yargılayacak olsa senin şöyle bir söz söyleme hakkın yoktur. Ya Rabbi ben yapmış olduğum amellerin karşılığında cennete gitmek istiyorum. Böyle bir şey söyleyemezsin Allah'a. Çünkü senin bütün yaptığın amellerin tamamı bir araya toplansa Allah'ın sana verdiği tek bir tane nimetin şükrünü dahi eda etmene yeterli değildir. Bununla ilgili senedi ihtilaflı olan bir hadis de varit olmuş. Yani abidin biri işte Allah Azze ve Celle ona sormuş. beş yüz yıl Allah'a ibadet eden bir kula seni rahmetimle mi cennete sokayım, seni amelimle mi cennete sokayım? O da demiş ki beni amelimle cennete sok. beş yüz yıllık ameli gözünde büyütmüş. Allah'ın ona verdiği bir gözü mizanın bir kefesine, beş yüz yıllık ibadetini de mizanın bir kefesine koymuşlar. O göz o amellerden daha ağır gelmiş. Yani senin beş yüz yıl yapacağın ibadet Allah'ın sana verdiği bir gözün karşılığı bile değildir. Eğer Allah'ın rahmeti olmasa, kulların amellerini kat kat çoğaltmasa, onların günahlarının birçoğunu kendiliğinden silmese Allah kulların cennete gitmesi ya da cenneti görmesi mümkün dahi değildir. Onun için rahmete hepimizin ihtiyacı var. Allah'ın rahmetine hepimizin ihtiyacı var. Ramazan ayı da Allah'ın rahmetine erişmenin yollarından bir tanesi.